Bu oyunu bileniniz var mı bilmiyorum. Bu oyun bayağı bir keyifli bir oyun. Şöyle bir başlasın. Vallahi nereye gitsek koparıyor da buradan alacağız gibi ya. Hoşuma gider buradan alırsak. Kovboylar sevin bizi. Kovboylar sarılın bize. Garip bir şekilde nereye gitsek koparıyor abi. Bir 140 bin X aldık, bir daha yüzümüz gülmedi. Onu da geri verdik 2 günde. Bu da free spin'e girer normalde yani. Heh. Böyle. 4 atmadın ama olsun, hadi bakayım. Olabilir. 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 Tamam, köpekli oyunu deneriz. Doghouse. Deneriz. Güzel ağaçsan. Ah be. Abi çarpanı 36'ya çıkarttı ya. Güzel. Güzel. Devam. Bir ekran daha yap lan bize. Hadi lan. Neyse güzel. Lan lan lan. Dın. Bu çok başarılı ya. Hoşuma giden bir oyun. Bak. Güzel güzel. 5000. 5175 güzel. Bozma 30 devam.
Devam abi. Bir 50 daha devam et. Hadi bakayım. Baba güzelsin. Üzdün bizi biraz. Şöyle gel. 30 devam. Ama sen girerdin ya. Bizi üzmezdin abi. Tın tın tın. Şöyle de bir 30 atalım, sonra da satın alacağım birkaç tane. Bir kere girdi ya. Hızlı çevir hep turboda. Ya ben bir fark olduğunu düşünmüyorum Çağlayan. O yüzden böyle takılıyorum yani. Seni kırmayacağım ama gel. Ay silahlara bak. Devam devam. Lego kalmayıp almayın mı yani? Satın almıyorum o zaman.
Geldi. Bir tane daha geldi. Betimiz de güzel. At şu çarpanları. Çarpanları çarpıyor. O güzel bir şey. Aa aç lan. Neyse. Belki max alacağım diyor. Ben engel oluyorum. Olmuyorsundur ya. Yapma lan. Çok düşük ödedi. Gel bir 30 daha. Güzel. Tın tın. Bir 30 da böyle atalım. Hadi oğlum. 2880 gayet iyi. Geldi bir daha aldı. Hadi bakayım. Oy güzel. Bana bir ara bir ekran yaptı. Buraya 3-4 tane çarpan attı. Aha böyle bir şeyler. 10.368 abi. Bir ödeme yaptı. Muazzamdı ya. Aç abi. Lan şu şişeleri açsan ne olur. 15.552 güzel güzel. Şişeleri açsa çok farklı yerlere giderdik ama ben size söyleyeyim. Güzel.
Kasayı geri kurtardık abi. 73 binle başladık bugün. Hatta 74 bin diyebiliriz yani, yakındı. <laughs> 73.009. Şöyle kalsın bakayım. Devam. Olur abi. Abi ara ödemesi de güzel. Biraz daha devam edeceğim. Ara ödemesi de güzel. Tamam, yükseltiriz. Şu an ara ödemesi var diye ben biraz devam ettim. Bu 30'dan sonra yükseltiriz de. Abi yavaşta bayılırız ya. Uyurum ben burada. İnanır mısın? Çok sabırsızım da biraz. Bayılırız yani burada. Güzel güzel ara ödemeleri var. Şöyle alacağım ya. 30 devam bakayım. Geldi geldi. Geldi, bir daha geldi. Hadi oğlum. Açma aman, tabanca açma. Ay! Güzelsin oğlum. Lan çok güzel vurdu ya. Bak bak. 26.640 abi. Çok güzel vurdu ya. 3 tane birden attı. Artı 2 de geldi. Abi ödesin giderim ya. Sorun yok. Artı yazıyoruz, artı. Daha ne olsun. Güzel. Bir 14.400 de buradan abi. Gayet iyisin. Gayet iyisin. Silah aç. Ay abi paraya bak. Paraya bak. Paraya bak, paraya. Paraya bak. Ne vurduk. Abi böyle bir şey yok, işte bu ya. İşte bu ya. Şanssızlığı böyle kıracaksın ya. Böyle kıracaksın. Şu ödemeyi bir izle izle. 108.000 lira.
Vurgun vurgun vurgun. İşte bu. Gelsin paralar. Aslanım benim ya. Daha ne yapacak? Daha ne yapsın? Daha ne yapsın? Oh be. 1000x ödedi abi. Temizinden 1000x. Devam abi. 200 binde bu kasayı bırakırız. 200 ya. 200'e bırakacağız. Şöyle bir devam etsin bakayım. Güzel. Abi güzel vurdurdu ya. Vallahi biraz daha devam etsin. Bunun 200 bine kadar hakkı var. Abi güzelsin. Şöyle gel bakayım 200. Şöyle bir 30. Hadi oğlum. Mert Genç hoş geldin. Nasılsın? Bak tam para aldık. Sonrasında geldin. İyi adam paranın üstüne gelirmiş abi. Bu da benim atasözüm. <clears throat> K açsaydın ya bir. Bu bence daha girmez gibi ya. Ne diyorsunuz?
Girmedi harbiden. Gireydin iyiydi ama. Eyvallah Mert. 30'dan devam abi. Abi çok güzel. Tabi tabi 200'e kadar devam abi durmadan. İnşallah bakalım. Deneriz, turboda deneriz Çağlayan'ım. Hey, kasa yemiyor, hiçbir şeyini ellemeyeceğim ya. Hızlı da devam etsin böyle. Kasa da yemiyor, bir şey de yapmıyor. Devam etsin bakayım. Bet de yükseltiyoruz. Belki daha yüksek betten girer. Bilemeyiz. Ara ödemeleri çok iyi. 30 devam abi. Gel bakayım. 250 bete geldik. Hala öyle aman aman yemedi yani. Devam devam. Burada parayı vurmuşuz. Bu küsuratı da bunda yerim ya. Belki fazlasını öder, bilemeyiz. İki el arka arkaya güzel ödeme yaptı bize.